Biraz daha böyle.
Tamam hadi artık.
Bir saniye Volkan.
Volkan'cığım sen araya gir.
Bir saniye. Tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Hülya Hanım nasılsınız?
Çok iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Yarım Asırı Devirenler kitabının imza günündeyiz. Merve Yurtyapan imzalı.
Evet. Evet.
Sizin de hikayeniz yer alıyor içerisinde.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
<laughs> İşte o elli yılı devirmiş olanlardan biri olarak e, ben de duygularımı paylaştım Merve ile. E, gerçekten de böyle bir kitap daha önce hiç düşünülmemişti. Ama e, zannediyorum gençlerin, okuyucuların e, yaşanmış hikayeleri dinlemeye, okumaya, e, onları anlamaya ihtiyacı var. Onun için Merve çok güzel bir e, konu seçmiş. Ben de seve seve e, bu elli yılın birikimini, evliliğin ne demek olduğunu e, anlatmaya çalıştım.
O zaman hemen Merve Hanım'a soralım. Bu hikaye nasıl ortaya çıktı, bu fikir?
E, aslında herkes son zamanlarda e, ilişkilerin yürümediğinden yakınıyor. Ben de bu noktada düşündüm. E, yarım asır devirmiş ünlü çiftlerimize soralım. E, mutlu evliliğin sırrı nedir dedim. E, sağ olsunlar hepsi beni kırmadılar. Hepsi destek oldular kitabıma. E, hastalıkta, sağlıkta neler yaşadıklarını, en özel anlarını benimle paylaştılar ve okuyucularla paylaştılar.
Hülya Hanım peki evliliğin sırrı nedir sizce?
<laughs> Ya bu hala keşfedilememiş bir sır. Burada galiba e, niyet önemli. Başta dürüstlük önemli, güven duygusu önemli. Birlikte hayatı paylaşmaya kararlı olmak e, önemli. E, ama en önemli olan şey sevgi. Sevgi olmadıktan sonra hiçbir şeyin değeri yok. Sevgi, gerçek sevgi varsa her türlü zorluğun üstünden gelmek de mümkün.
Son zamanki yani bir, e, evliliklerde sevgi mi olmuyor? Erken bitmesi sebebi nedir yani?
Sevgi e, zamanla bitebilen bir şey ama e, saygı asla bitmez. Bir insanı eğer saygıdeğer buluyorsanız o sizin için her zaman saygıdeğerdir. O nedenle sevginin yanında mutlaka karşı tarafa saygı şart.
Merve Hanım peki e, diğer ünlü isimler var. Kimler var içinde kitabın? Neler söyleyebilirsiniz?
Engin Çağlar var, Erdal Özyağcılar, Güzin Özyağcılar var. Vefat etti sevgili Cüneyt Arkın var. O da çok güzel, çok özel anılarını bizimle paylaşmıştı. Herhalde vefat etmeden önceki son röportajlarından biriydi benimle yaptığı. Çok güzel mesajlar verdi o da. Biz hep şatafattan uzak yaşadık. Her zaman huzuru ön planda tuttuk dediler. Ee, E, Serpil Tamur, Tamer Yiğit, e, diğer isimlerde. Zaten yedi ünlü çift var kitapta. Ve keyifli bir çalışma oldu. Okuyan herkese e, çok güzel geri bildirimler aldım. E, evliliğimize e, çok güzel yön verdi bu kitap. E, çok güzel tavsiyeler var içinde dediler. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Hülya Hanım, siz neler yapıyorsunuz peki? Bunların dışında nasıl gidiyor hayat?
Ben de ilave olarak e, Merve'ye şunu demek istiyorum. Ay, bir deniz yıldızı hikayesi vardır. Bir tanesini dahi kurtarabilmek. Dilerim e, okuyucuların içinden bir kişinin bile mutluluğuna sebep olacaksa bu kitap, ne mutlu sana e, Merveciğim. Ellerine sağlık.
Çok teşekkürler.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
Bunların dışında yaptıklarımızı başka bir röportaj konusu yapalım şu anda.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir olayla.
Son bir detay alalım beraber. Evet.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Burak. Ferhat'tan.
Sen kitabını imzaladın mı?
Ben almadım.
Evde karışsın.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, rica ederim.
Ve kitabınızdan rica edebilir miyim?
Ha canım.
Sevdiğim filmlerimiz.
Beyoğlu üzerinde çok severdim.
Güzel filmlermiş.
Evet. Çocukluğumuz.
Çok şükür.
Göndersene İpek Nazan Hanım. Bir fotoğraf çekelim. Şey yapalım. Mehmetcan'la İpek Naz'ı göndersene.
Rica ederim.
Şimdi Orhan Bey'le.
Evet.
Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin ya. Allah sağlıklı ömürler versin size, başka bir şey diyemiyorum.
Amin. Amin. İnşallah.
Bir de şunu rica etsem. Çok tatlı değil mi?
Oo, bu, <laughs> bu bir öğretmen rolündeydi bu arada.
Çok güzel. Şey o, genç kızlar. Genç kızlardaki daha, daha sonra.
Yok, daha daha sonra bu. <laughs>
Hülya Hanım, böyle rica edebilir miyim Merve Hanım birlikte?
Buyurunuz.